Bildiğimiz üzere yapıda kullanılan malzemelerin denetimi Bakanlığımız, Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğümüz ve 81 İl Müdürlüğümüz tarafından yapılmakta. Her yıl önümüzdeki yılın yapılacak denetim malzeme şekli, sırası ve adları bir plan dahilinde belirleniyor ve 81 İl Müdürlüğümüzle bu çalışmalar yürütülüyor. 2025 yılı içerisinde birleşik denetim modeline de geçtik bu denetimlerin yanı sıra. Genel Müdürlüğümüz ve il müdürlüklerimiz birlikte ani denetim şeklinde her ilde en yoğun üretilen malzemeler üzerinden denetimleri başlatıyoruz. Bugün de burada Adana'da OSB'de bir firmadayız. Binalarda kullanılan içme suyunda, temiz suda, pis suda kullanılan boruların denetimini yapacağız. Burada kullanılan demir, beton, çelik kabı, PVC, su boruları vesaire aklınıza gelen bütün malzemelerde denetim yapıyoruz. Geçtiğimiz sene 2024 yılı içerisinde 81 İl Müdürlüğümüzle beraber 20 bin denetim yapıldı. Bu denetimlerin sonucunda da 180 milyon lira para cezası uygulandı. Bir kısmı da yapıda kullanılmasında risk derecesi yüksek olanların da uygunsuzlukları giderilene kadar imalatın durdurulması ya da toplatılması gibi idari kararlarda uygulandı. Şimdi 2025 yılından itibaren birleşik denetim modeline geçiyoruz. İl müdürlüğümüz ve genel müdürlüğümüz birlikte denetimler düzenleyecek. Rutin denetimlere ek olarak bu birleşik denetimleri yapacağız. Bugün de Adana'da bir su borusu üretim tesisindeyiz. Buradan numuneler alarak denetimler yapacağız. Bu denetimlerin en önemli özelliğinden birisi hem belge denetimi hem de deneysel inceleme yapıyor olmamız. Belge standartlara uygunluk açısından kontrolü şu anda devam ediyor. Birazdan da numuneler alarak TSE'nin laboratuvarlarında ilgili standartları karşılayıp karşılamadığını kontrol edeceğiz. Güvenli yapılaşma güvenli malzemelerle olur düşüncesiyle bütün malzemelerin denetimine özen göstereceğiz. Bu hafta ani denetim şeklinde Genel Müdürlük, İl Müdürlüğü ortak çalışması 5 ilde devam edecek. Bugün Adana'da, yarın ve diğer günlerde de 4 ilde, farklı ilde ani denetim devam edecek ve yıl sonuna kadar da sürekli olarak bu denetimlere devam edeceğiz. Deneysel incelemelerde bulunacağız. Her yapı malzemesinin kendisinin bir standardı var, beyan değerleri var. Bu standartlara uygun olup olmadığını inceleyeceğiz. Mesela bugün burada Bu borulardan aldığımız numunelerle temiz su ve pis su da kullanılıyor bunlar. Farklı ısı değerlerinde ve farklı sürelerde deneye tabi tutacağız. Bunların kopma, sızdırma, kırılma deneylerini, yani mekanik deneylerle mukavemetlerini test edeceğiz. Standartlara uyup uymadığını saptamış olacağız. Bakanımız Sayın Murat Kurum'un talimatlarıyla 81 ilde birleşik denetim, ani denetim şeklinde yıl sonuna kadar sürdürülecektir.
İçeride bir metrede 7 adet Aziz, 7 adet Şahin. Aziz. Emre Bey.